TikTok biraz çok olmaya başlamadı mı? Rezaletlere bakın, bir yenisi daha eklendi. Bu defa ekranlarınıza getireceğimiz görüntüler adeta kan donduran cinsten dersek yeri var. Sosyal medyada Yeliz Tutar ismini kullanan kadın TikTok'ta yaptığı müstehcen içerikli canlı yayına 8 yaşındaki öz kızını da alet etti. O sözde anne öz kızı hakkında öyle sözler söyledi ki izleyenler duyduklarına inanamadı. Annelik vasıflarından bir haber olan o kadın canlı yayın yaptığı sırada da bakın nasıl gözaltına alındı.
Yok canım, villalar, Parisler, havuzlar. Benim kızımın hayali bu aşkım. Yarın bir gün 15 yaşında kendini
Müstehcen içerikli yayınlar yaptığı yetmiyormuş gibi bir de o yayınlara 8 yaşındaki öz kızını alet etti. Utanmaz anne canlı yayın yaptığı sırada gözaltına alındı.
Hemen geliyorum, ne olur bir dakika müsaade edin.
Sosyal medya platformu TikTok'un kapatılması yönünde tartışmalar devam ederken yeni bir rezaletle daha gündem oldu.
Havuzlar. Benim kızımın hayali bu aşkım.
Talas ilçesinde yaşayan ve sosyal medyada Yeliz Tutar ismini kullanan 35 yaşındaki kadın TikTok'ta müstehcen içerikli yayınlar yapıyor, karşılığında kullanıcıların gönderdiği hediyeler üzerinden para kazanıyordu.
Ben bunu ikna edemiyorum.
Takipçi kazanma uğruna kendini rezil eden o kadın öyle bir şey yaptı ki izleyenlerin adeta kanı dondu.
Yok canım, villalar, Parisler, havuzlar. Benim kızımın hayali bu aşkım. Yarın bir gün 15 yaşında kendini
Yeliz Tutar isimli o kadın yaptığı müstehcen içerikli yayınlara henüz 8 yaşındaki öz kızını da alet etti.
Benim kızım hiç iyi değil. Bak bu bir. İkincisi 15 yaşında, ben bugün kaynanamın yüzüne söyledim, biz hesaplaştık. Senin dedim bu torunun dedim 15 yaşında Instagram'da dedim. Ben bunu ikna edemiyorum. Gözü villada, işte havuzlarda, yüksek mertebelerde. Ne yapayım Suna?
Kadının küçük kızı hakkında söylediği skandal ifadeler üzerine duyduklarına inanamayan kullanıcılar durumu ihbar etti. Ekipler harekete geçti, vicdansız annenin adresi tespit edildi. Ahlaksız anne yine canlı yayın yaptığı sırada gözaltına alındı.
Hemen geliyorum, ne olur bir dakika müsaade edin.
Neyse ki yapılan inceleme sonucu yüreklere bir nebze olsun su serpildi. Tutar'ın 2018 yılında eşinden boşandığı, kızının velayetinin ise babasında olduğu ve küçük kızın annesiyle değil babasıyla birlikte yaşadığı tespit edildi.
Ben bunu ikna edemiyorum.
Gözaltına alınan vicdansız anne hakkındaysa aile hukukundan kaynaklanan yükümlülüğün ihlali suçundan adli işlem başlatıldı.